Selam millet, The Walking Dead analizinin son yılına geldik ve artık iki bin yirmi iki yılındayız. Her ne kadar The Walking Dead evreni genişliyor olsa da hala filmlerden ne yazık ki haber alamadık. The Walking Dead severler her yıl azalsa ve reyting oranları düşse de onlar yeni yapımları yapmaktan vazgeçmiyorlar ve evreni genişletmek için çabalıyorlar. Özellikle World Beyond yapımıyla beraber The Walking Dead'ten ayrılan Rick Grimes ile ilgili önemli ipuçlarını Jadis aracılığıyla bizlere aktarırlarken C R M grubunu da tanıtarak onun gittiği topluluk hakkında bilgi edinmemizi sağladılar. Tabi artık World Beyond ikinci sezonla beraber final yaptı ve elimizden bir yapım daha gitmiş oldu. Rick gittiğinden beri bizler film çıkmasını bekliyoruz fakat elimizde sadece küçük bir teaser var. Hala yeni bir şey almadık. The Walking Dead on birinci sezonla ilgili gelişmelere baktığımızda Maggie'nin bir fotoğrafını bizlerle paylaştılar ve Fear'ın yedinci sezon ikinci kısmı için de teaser yayınlamışlardı. Tales of the Walking Dead ile ilgili de gelişmeleri takip etmeye çalışıyoruz. Bu gelişmeler devam ederken bir yandan da gözümüz kulağımız Daryl Carol dizisinde ama bununla ilgili de yeterince gelişme alamadık. Gelişmeler konusunda kesinlikle en müzdarip olduğumuz şey Rick Grimes filmidir. Şimdilerde Rick Grimes'ın filmiyle ilgili Scott Gimple'ın söylediği bir şey var ve bu videoda bunu konuşacağız. Önce Scott Gimple Rick hakkında söylediklerinin ardından Andrew Lincoln'un çekimlerle ilgili cümlelerine bakalım. Scott Gimple şöyle demişti. Hayatlarında zaman harcayan insanları şovda onurlandırmalıyız. Ancak bunu herkesi davet etmek pahasına yapamayız ve o filme anlam ifade ediyor dedi. Bence bu şeyler birlikte çalışabilir. Rick'in bir geçmişi var ve tarih onun için de var olacak ve bu onun kim olduğunun büyük bir parçası olacak. Ama muhtemelen bizim de göreceğimiz çok farklı bir Rick olacak. Rick Grimes'in geri dönüşüne ilişkin Andrew Lincoln'un daha öncelerinde söylediği şöyle bir cümle vardı.
I plan to be back in America filming in spring, summer.
İlkbahar yaz aylarında Amerika'ya geri dönmeyi planlıyorum. Fakat onun bu söylediği şey filmdeki çekimlerle bağlantılı olarak doğrulanmadı. Ama mantıklı baktığımızda The Walking Dead filminin çekimlerine ilkbaharda başlamaları gerekiyor ya da en kötü ihtimalle yazın. Bahar ayı olarak Mart-Nisan'da başlamaları gerekiyor. Eğer yaza çekimler kalırsa bu yıl sonuna kadar bitiremeyeceklerini ve iki bin yirmi üçe yetişmeyeceğini düşünüyorum. Bu yüzden Nisan ayında en geç çekimler başlamalı. Film için belirli bir post prodüksiyon süreçlerinde hesaplamak gerekiyor. Zaten ilk filmin Rick'e odaklanacağını, bir Rick merkezli film olacağını ve filmde sadece belki biraz Jadis olabileceğinden konuşuluyor. Hatta Rick filminde o dışındaki diğer tüm karakterlerin yeni olacağından bahsediliyor. Yani bu şu demek oluyor. Sanırım şunu yapmaya çalışıyorlar. Rick filmini izlemek isteyen birisinin The Walking Dead geçmişini bilmesine gerek yok. Rick'in kim olduğunu bilmese bile dizideki karakterler ve hikaye yeni olacağından sorun yaşanmayacaktır. A M C de böylelikle yeni izleyicileri kazanmayı hedefliyor olabilir. Yeni bir izleyicinin bu filmi izlemeden önce veya izledikten sonra merak edip Rick'i araştırmaya kalktığında otomatik olarak da diziye izleme merakı artacaktır. Tabii filmi izleyen bizler her şeye hakim olduğumuz için elbette bir sıfır önde başlayacağız. Böyle bir proje tutarsa diziye yeni izleyicilerin, yeni takipçilerin katılması bence çok hoş olur. Scott Gimple'ın söylediklerine geri döndüğümüzde Rick'in gördüğümüzden çok farklı bir Rick olarak karşımıza çıkacağını ifade ettiğini biliyoruz. Köprünün havaya uçurulmasından önce yaşadıkları ve patlamadan yaralanması onda kalıcı bir hasar bırakmış olabilir. Fiziksel olarak Değil bahsettiğim, psikolojik olarak yaşadıkları onu etkilemiş olmalı. Şimdilerde C R M için savaşıyor olabilir. Belki beyni yıkanmış olabilir. Bu soruların hepsine film başladıktan sonra cevap bulacağız. Özellikle cevap aradığımız en büyük soru neden hala Alexandria'ya geri dönmediği. World Beyond'un After Credits sahnesinde gösterilen mutant zombilerle belki Avrupa'da savaşan bir Rick bile olabilir. Nasıl farklı bir Rick göreceğimizi gerçekten merak ediyorum. Yapılan açıklama ve Andy'nin söylediklerinden yola çıkarak şimdilik bunları konuşabiliyoruz. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.